Evet arkadaşlar, ufak bir sorun oldu. Yeterli disk alanı olmadığı için birkaç tane videoyu sildik. Ama merak etmeyin. YouTube'dan değil, dosyalardan. Neyse Yavuz, neredesin sen? Sen kesiliyor.
Gidiyorum anda. Ben de.
Arkadaşlar, bu videoyu göstermemem lazım. Ah tamam, gitmiş zaten. Aa, kel Yavuz. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Gel bir tane daha adama aynısını yapalım mı?
Hangi virüstü ki o?
Ben kırmızı basmıştım.
Ben de İnşallah adama C4 gibi patlamaz arkadaşlar. C4 gibi tekrardan patlayacak.
Kardeşim bak anlaşabiliriz. Kardeşim. Allah'ım Rabbim. Kardeşim.
Ya Batuhan öleceksin, yapmasana.
Abi adam C4'e şu anda hazırlanıyor Yavuz, kaç. Kaç patladı. Merhaba. Aa, herkes beni izliyor. Ya gebert şunu ya. Adamın beyni gittiği için arkadaşlar adam hiçbir şey yapmıyor. Adamı geberttim. Aa! Yavuz o can verme iksiri. Yavuz gel buraya, gel buraya arkadaş. Hey, ne yapıyorsun sen?
Basarak mı alınıyor?
He?
Nasıl alıyorsun sen? Nasıl alıyorsun?
Üstüne tıklıyor şöyle, yeter ya. Arganella. Bundan bir tane alayım. Bir tane Arganella aldım arkadaşlar. Gidip bir şu insanda deneyeceğim. Yasaklı oyunu biz niye oynuyorsak Yavuz. Ha, kaydediyor mu, kaydediyor.
O ismine mi basıyorsun onu almak için?
Tamam. Aynı üstüne basıyorsun, yeter ya. Din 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 din.
Üstüne basıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Ah kardeşim benim. He, benimle anlaşmaya mı çalışıyorsun? Tamam. Mal mısın sen? Arkadaşlar adamın beyni gittiği için adam yere düştü. Dur şimdi ben şu adama bir anlaşayım. Al lan, al kafana kafana kafana. Ah. Din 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 din. Arkadaşlar adamı gebertom. Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra yayınımız başlayacak. Twitch'e gelebilirsiniz. Redwall 41.
Ya Batuhan ben Almayı doğru düzgün öğrenmedim. Ya Batuhan toplayıcı elindeyken mi alıyorsun, elinde değilken mi?
Yok, normal şöyle geliyorsun, üstüne basıyorsun hiçbir yerinde olmadan. Anlayamıyor musun yahu? Arkadaşlar Yavuz anlayamıyor ya. Ya arkadaşlar ben videoda arkadaşlar ben şeyi söylemeyi unuttum.
Aa soktum.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar benim oynadığım Disaster oyununa 234 kişi izlemiş fakat hiç abone ve beğeni yok o kadar yani. Bari 120 abone olsa, 120 abone atsınız 239 izlenmede yani. Ah ne bak kardeşim. Yavuz adama sen ne sapladın virüs?
Mavi aldım mavi.
Aa mavi mi aldın? Hemen gir sapla. Adamı kaldırdım. Adamı Yavuz yapmayı mı bilmiyorsun? Yavuz. Aa kaç kaç kaç. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Kaçamazsın Yavuz asla. Asla.
Ya Batuhan yapma.
Asla.
Heh.
Ah adama ne olacak acaba? Arkadaşlar adamı salıncak yaptım. Anam! Yavuz! Lan! Kaç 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 kaç! Bu işi biliyorum ben. Oha adama ne oluyor lan?
Aa,
Lan Yavuz kaç, adam patlayacak. Adamın beyninden. Oha!
aa yanıyor yanıyor.
Oo! Neyse arkadaşlar adam öldü. Yavuz lan ne yaptın? Aa, adam ölüyor. Hayır! Ölme! Keşke ölsen ya. Ya oha adam öldü neyse. Yavuz hangi virüs alacağız?
Mor.
Ben de lan mor dedim, ben mor aldım. Neyse farklı bir virüs alacağım. Bu ne lan? Geç arkadaşlar geçin bunu. Ya farklı virüs var. Ya! Heh, böyle virüs iyi. Yavuz bir tane yeni adam ver. Heh. Saplıyorum, hazır mısın?
Aa, bu adam çok beyaz.
Aa güzel. Aa iki virüs aynı sapladık. Adam patlayacak galiba Yavuz. Mor virüs. Mor mor patlamadı mı? Anam!
Aa gözü oldu.
Oha adamın zekadan dolayı adamın gözleri fışkırdı. Kaç kaç! Lan Yavuz adam mor oluyor. Ne oluyor lan? Adam inşallah patlamaz.
Ben
Adamdan zeka fışkır anam.
yapacağım.
Lan ne oluyor lan buna? Yavuz kaç.
Lan Batuhan öleceğim.
Patlayacak şimdi adamın kafasını.
Bak iğne. Oğlum iğneyi nereye saplamışım Batuhan?
Nereye?
Sarı iğneyi.
<laughs>
Aa.
Ben ölmedim. Arkadaşlar ben ölmedim. Batuhan enayi gibi patladı arkadaşlar.
Aa, adamın yüzüne bir patladım, adamla <laughs> zeka fışkırıyor. Ay, kalp krizi geçireceğim şimdi. Neyse. Ya düzgün virüs ver. Ya Yavuz sen hangi virüs almıştın?
Adama kırmızı yapıyorum.
Yavuz sen mor virüs almıştın değil mi?
Evet.
Mor virüs yüzünden patladıysa. Dur adama şimdi gidip o virüsü saplayacağım adama.
Ben kırmızı sapladım.
Kırmızı mı? Bismillah.
Aa.
Ha adama bir şey oluyor Yavuz. Adam taş devrine dönüşüyor. Nekromalle.
Doğru.
Nekromalle aldım ben. Nekromalle. Nekrop. Anam. Yavuz adam mor. Yavuz adam mor oldu, kaç. Adam mora dönüştü Yavuz.
Adama turuncu yaptım.
Yavuz öleceksin şimdi, adamın yüzüne patlayacaksın. <laughs> Benim patladığım gibi.
Turuncu yaptım adama, turuncu.
Oha adamdan. Ne oluyor lan bu adama? Hayırdır sen? Ay Yavuz kaç kaç. O adam kıpkırmızı oldu.
Ne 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 ne.
Oo. Leonardo, Ronaldo. Ronaldo'nun kırmızı forması gibi.
Ronaldo Isabella.
Lan Yavuz öldü enayi gibi ya. Neyse.
Batuhan orada patlayıp ölürsen enayi göreceğiz.
Aa! Patladı adam. Adam patladı ama.
Patladı.
Adam patladı ama ben ölmedim. Adam patladı Yavuz. Teşekkür ederim beni uyardığın için.
Batuhan adama yeşil yapıyorum.
Lan oğlum ne adam nasıl patladı lan öyle mal şekilde. Bak ben patladım, ben patlamadım ama. Yavuz sen moru... Sen... Tamam.
Adama yeşil bastım.
Ben adama kırmızı basacağım.
Aha adam bana koşuyor arkadaşlar.
Kaç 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 kaç. Bağla adam, bağla. Bağla bağla. Aa Messi.
Arkadaşlar zalim olmayın bizim gibi. O yüzden bir tane daha yine bastım adama.
Evet koşun. Aa, adama bir şey oluyor. Adam ölüyor. Adam ölüyor. Adama arkadaşlar mor virüs getirdik. Çok istemiş kendisi.
Aa! Yavuz yardım et! Yavuz ölüyorum! Adam beni tuttu Yavuz! Yavuz! Lan yardım etsene! Lan Yavuz ne bakıyorsun?
Lan ölüyor.
Yavuz adama sokup çıkarıyorum, sokup çıkarıyorum, adam öldü! Lan Yavuz ne bakıyorsun? Ah! Al lan! Ah! Arkadaşlar, ah! Adama sok! Soka soka adam.
Arkadaşlar Batuhan'ın görüntüsü. Aa bunu arkadaşlar bunu screenshot almalıyım.
Al lan! Al!
Aa screenshot aldım arkadaşlar.
Ah! Adam patladı!
Screenshot aldım.
Adam patladı yüzümde. Aa, öldüm lan. <laughs> Aa, ne yapıyorsun? Aa. Lan oğlum nasıl reset atıyoruz? Yavuz yardım et. Arkadaşlar.
Atılmıyor işte öyle. Oyundan çıkıp tekrar girmen gerekiyor.
Yardım et.
<laughs>
Yok Yavuz. Bir tane şey spamda. Yavuz insan öldürme tuşuna bassana. İnsan öldürme tuşuna bas. Mal. Anam. Anam.
Hangisi? Dur.
Hayır hayır şey recycle diyor ya, ona bas. Allah'ım. Hayır. Ay. Ana.
<laughs>
Yavuz bir tane adam getir, ona mor veya kırmızı virüs bas.
Tam mor basacağım.
<laughs> Adam yüzüne patlayacağım. Ah kardeşim benim. Ah! Hadi. Yavuz hangisi patlatmalıydı?
Mor.
Tamam moru getir, adama saplama, adamla beraber patlayacağım. Getir virüsü.
Patlamazsan.
Patlamazsam videoyu duraklatıp anam anam bir adam geldi, bir adam geldi.
Aa, basıyorum dur.
Koş. Koş lan koş, ne yapıyorsun orada? Adam da virüs bastı, sen de bas.
Mor aldım dur basıyorum.
C4 aktive edilmiştir. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 10, oha adam lan.
Arkadaşlar Batuhan ölecek. Aa.
15, 14, 13, 12, 11,
Arkadaşlar adam çok kötü oldu.
ayda 10, 9. Yavuz kırmızıyı getir, kırmızıyı. Kırmızı.
Rengi biliyorsundur. Ana adam siyah dönüş. Helal et Yavuz. Ana böyle adam benim canımı götürdü. Arkadaşlar. Ne kadar canım kaldı? O kadar da değil. Yavuz. Kaç kaç kaç. Birisi var.
Aa.
Adam ne yapıyor lan bu? Aa, bastı.
Batuhan mor bastım.
Kaç. Dın. Dın.
Mor bastım Batuhan.
Dın. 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 Dın.
Nasıl öldüm?
Bizim anam. Anam öldüm lan.
Batuhan adamı sıfırlamayın. Ben de bakacağım.
Adamın beyninden bu arada zeka fışkırıyor.
Yavuz 2 dakika sonra video...
Lan adam yok olmuş.
Yavuz sesin bir değişti böyle.
Alo.
Alo, sesin çok kötü.
Şu anda.
Abi ne bileyim, Nokia ile sanki ses kaydediyorsun.
Ah. Ya ne yapıyorsun? Ölüyorum. Batuhan. Ölmek istemiyorum. Yardım et.
Kel Yavuz.
Batuhan. Batuhan.
Kel Yavuz. <laughs> Kel Yavuz.
Arkadaşlar benimle dalga geçti.
<laughs> Kel Yavuz.
Şimdi ben onu Kel Yavuz diyeceğim.
<laughs> Kel Yavuz. Aa. Ne? Sen bana akıl mı koyuyorsun kardeşim? He? Lan benim canım gidiyor Yavuz. Lan.
Gel Batuhan. Gel Batuhan.
<laughs>
Gel Batuhan. <laughs> Arkadaşlar Batuhan'dan intikamımı güzel aldım.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.